Bildiğiniz üzere benim en nefret ettiğim üç kelime var. Çıkmıyor, olmuyor, yapamıyor. Bunlar benim için çok irite eden kelimeler.
Ben bir kelime daha söyleyebilir miyim?
Söyle.
İki kelime. Zamanım yok.
Heh, zamanım yok. Ha, bir de o var.
Aman siz de unutmayın bir şeyi.
Parmaklarımın şu dört kısmını, anacığımın doğurduğu parmakların.
Aynen, aynen.
Ha.
Anan niye doğurduysa.
Şöyle bak, teli gördüğünüz gibi. Bak maydanozun sapını tutar gibi.
Evet. Ne kadar yumuşak değil mi?
Ne kadar hafif.
Ay ne kadar oyuncak gibi.
Bak aslında ne kadar sert bir tel ama ben ona o kadar yumuşak dokunuşlarda bulunuyorum ki harikalar yaratıyor, görüyor musun?
Tabii o da yumuşuyor. Yumuşuyor ve senin istediğin kıvama
Oo.
Çıkmaz dediğiniz ne kadar leke varsa Kadir hepsini çıkartır.
Onun adı Kadir Ezildi. Leke kirler görünce sıraya dizildi.
nasıl da gaza geldi.
Bu gazdan ben kaç ev temizledim? He? Bak, bak gel buraya gel.
Ay her eve bir Kadir lazım.
He? Kız sen bu yarışmaya katılırken yani beni tanımayan biri de değilsin.
Aman ya Rabbi.
Hiç daha önceki programımı da mı izlemedin Yeliz?
Bakalım o çekmecenin arkasından neler çıkacak. Evet, merakla bekliyoruz sonucu.
Sürpriz! Adını lekelere yazdırdım. Her yere her yere kazdırdım.
Yeliz Hanım bu ne böyle? Bakın sile sile bitiremedi çocuk.
Yemin ederim yani ben bunun var ya yapmacık olduğuna inanıyordum. Hanımlar bu programa katılmak istiyorsanız eğri oturun sık dokunun.
Kimin yapmacık oldu? <laughs> Cesaretin var mı aşka?
Başka hiçbir şey demiyorum hanımlar. Cesaretiniz.
Çarpıyor Kadir bir başka.
Aynen aynen.
Tamam otur.
Sıra geldi dolaba. Ay çok heyecanlıyım Kadir. Hadi çek şu dolabın arkasını görelim.
Çok güzel dolap çeviririm bu arada.
Belli.
Su gelir güldür güldür.
Gel de yar beni güldür, bir damlacık kanım akmaz, öldürürsen sen öldür.
Bakın bak bak.
Tararay ray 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 ray.
Hasbinallah.
Gelin aldık ostuktan, başı kalkmaz yastıktan. Kalkan bu yerleri desin gidelim. Hadi gel.
Gidemeyeceğiz.
Sen elektrik süpürgesini al gel, biz buraları bir çektirelim.
Kadir o sırada sen de şu menfezi söksene.
Menfezi de mi sökeyim?
Bana gizliden söyleseydin ben sökerdim.
Sökmeyelim mi?
Daha banyoyu temizleyeceğiz.
Doğru, o da var.
Ne var sanki?
Bir gördüğüm duşakabini yaptım.
Duşakabin.
Çıktığı o yani.
Tak tak.
<laughs> Kara düğümlere geldik.
Tak.
Biliyor musun sabah ne oldu?
Ne oldu?
Nazar duası bile kırıldı. Bak dış sese nazar değdi.
Ay göz göz hep.
Yemin ediyorum üzerimizde nazar var.
Ya kurşun dökeceğim ben sana.
Evet, o kırdı hatta.
Kız şunu tak.
Ya.
O nazar duası var ya, o nazar duası durduğu yerde çat diye çatladı.
Ya çat çat çat.
Yoksa senin uğursuzluğunla hiç ilgisi yok nazardan.
Rabbim bizi kötü niyetli insanlardan korusun.
Amin.
Amin amin.
Arkamızdan atıp tutan kim varsa Allah başına çevirsin inşallah.
Amin.
Şimdi merdiven getirip o menfezi söküyor.
Maşallah.
Hadi koş getir.
Ben böyle bir ev görmedim. Yeliz Hanım, size de hiç yakıştıramadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.